Sığır ve develer yedi kişiye kadar kurban olarak kesilebilir. Fakat burada e, kesilen kurbanın caiz olması, meşru olması için ortakların bir kısım meselelere, şartlara riayet etmeleri gerekmektedir. E, buna göre baktığımızda öncelikle e, kesilen hayvanın e, ki zaten ancak e, deve ve sığırlarda ortak olarak kesmek mümkündür. Bunların da en fazla yedi kişiye kadar kesilmesi gerekir. E, mesela bir sığırı sekiz kişi ortak olarak kestiğinde bu kişilerden hiçbirinin kurbanı yerine gelmemiş olacaktır ve hepsinin yeniden kurban kesmesi gerekecektir. Dolayısıyla öncelikle sayıya dikkat etmek gerekir. Ama yedi olması şart değildir. yedinin daha altında olan işte beş kişi, altı kişi, dört kişi de büyükbaş bir hayvanı kurban olarak kesebilir. Burada yine dikkat edilecek önemli konulardan birisi kesilen hayvanın eşit olarak paylaştırılmasıdır. Yani göz kararıyla değil, bizzat tartıyla, ölçüyle eğer yedi kişi kesti, kestiyse yedi ayrı hisseye bölünerek eşit şekilde paylaştırılması gerekir büyükbaş bir hayvanın. Ve yine bu kişilerden hiçbirinin et yeme, et alma niyetiyle ortak olmaması gerekir. Şayet yedi kişiden bir tanesi bile sadece et ihtiyacını karşılamak için bu ortaklığa girse diğerlerinin kurbanları da iptal olacaktır. Dolayısıyla hepsinin Allah rızası için kurbanlarını kesmeleri gerekir. Fakat burada şunu ifade etmek gerekir. Bu kurbanlıkların hepsinin aynı çeşit ve aynı cins olması şart değildir. Yani yedi kişiden pekala birisi udhiye kurbanı, biri akika kurbanı, biri şükür kurbanı, bir diğeri de işte adak kurbanı kesebilir. Bunda herhangi bir mahsur yoktur. Dolayısıyla vacip veya nafile niyetiyle kesilen kurbanların da büyükbaş bir hayvanda toplanması mümkündür.